Vergi dairesine gidiyoruz. beş tane masa var, bir tanesi dolu. Diğerleri arkada şey kağıt oynuyor. Dördü çıkmış sigara içiyor.
Genel geçimler nasıl? Ekonomik durumlar nasıl?
Ee, vallahi abim şöyle, ben on dokuz yaşındayım. Hem okuyorum hem çalışıyorum. Ee, kendimi geliştirmeyi bir şekilde başardım ama sadece okuyarak, yani aileden bir şey yaparak çok zor. İmkansız yani. Bir öğrencinin kendisini çalışarak e, idare etmesi gerektiriyor. Çünkü şu an ben grafikerim.
Neler yapıyorsun şu anda?
Medya ajansında çalışıyorum. Yani e, alaylı bir şekilde öğrendim ben e, yeteneğimi. Okuyarak olan bir şey değil ama zaten şu an günümüzde de birçok mühendis öğrencileri, arkadaşlarım olsun, üniversitedeki öğrenciler olsun, hepsi çok zor durumdalar. Yani belli bir yere gelmek için çok çaba etmeleri gerekiyor. Çaba etseler de olmuyor. Çünkü onların yerine dayıları olan insanlar e, belli bir yere geliyor. Yani ben böyle düşünüyorum açıkçası.
O yüzden umudun kırılıyor sende.
Tabii herkesin umudu kırılır. Kimin umudu kırılmaz ki? İnsan bir şey çaba etmek, bir şey yapmak için zorlanıyor. Zorlandığı halde olmuyor.
Peki sen on dokuz yaşında bir genç olarak şu an ev- evin, araban, bir şeyin var mı? Veya bir birikimin.
Birikimim var. Ee, yurt, yani yok, ev alacak kadar da yok.
Ev alacak kadar var mı? Araba alacak kadar var mı?
Yok, daha arabanın yarısını diyelim. Arabayı yarıladık inşallah.
Peki senin bile mesela bu yaşına kadar mesela hala çalışmışsın. Eskiden gelen bir çalışma çaban var, birikimin var. Ki ailenle oturmana rağmen, evli olmamana rağmen değil mi? Ee, kira vermiyorsun, bir şey vermiyorsun.
Ona rağmen zor.
Ona rağmen biriktirdin anca bu kadar. Ama bazıları da mesela hiç çabalamadan Audi'lerin içinde pudra şekeri çekiyor mesela. Bu durum seni zorluyor mu ya da zoruna gidiyor mu?
Evet. Tabii ki zoruma gidiyor çünkü şöyle e, hani bunu bizzat birebir yaşadım. Şöyle bir olay da var. Hani ben aynı okulda büyüdüğüm insanın ileride hiçbir katkısı olmadan, hiçbir yani sıfır vasıfla bir yerlerde böyle kendisini sanki bir şey sanıp dolaşmasına, cebindeki parayla hava atmasına mesela katlanamıyorum. Benim yani benim diğer öğrencilerin ondan farkı ne? Tek farkısı, tek farkı babasının daha büyük yerlerde bir şekilde işte FETÖ olsun, ne bileyim, direkt suçlamak istemiyorum ama hani bu şekilde olduğu belli. Yani adam bir devlette bir yere gelmiş ama çocuğu hiçbir vasfı yok ve bir anda çocuk paranın içinde yüzüyor yani. Ama ben arkadaşlarım olsun, kendim olsun, bunlar için çok çabalıyoruz ama buna başaramıyoruz. Yani bu yaşta da zaten on dokuz yaşında bu kadar büyük dertlerimin olmasını da istemiyorum.
Peki bu durum seni nasıl etkiliyor mesela? Yurt dışına kaçmaya gitmeyi düşünüyor musun?
Ablam Kanada'da. Ben de e, freelance dediğimiz serbest çalışma şeklinde Kanada'da da çalışıyorum.
Oraya gitmek istiyorum yakın zamanda.
Nasıl gitti ablam mesela?
Ablam e, şöyle gitti ablam.
Öğrenci programıyla mı gitti? Evlendi mi? Nasıl nasıl oldu yani?
E, orada üniversite okumaya gitti. Üniversite okuduktan sonra yeteri seviyede çalışırsan veya üniversiteyi uzatırsan oturma izni alabiliyorsun. Ve orada e, insan değeri var yani. Türkiye'deki gibi adam şey yapmıyor hani, demiyor ki sen ne yaparsan yap demiyor. Veya şöyle, Kanada'da şu an Liberal Parti başta. Ben de liberal e, politikayı savunuyorum. E, orada liberal po- politika başta olduğu için ne vergi verdiğini biliyorsun bir kere. Hani burada mesela brüt denilen maaştan daha fazla vergi verdiğimize ben yüzde yüz eminim. Çünkü adam her şeyi vergi, her şeyi vergi, her şeyi vergi.
Yani bir para kazanıyorsun. O paranın içinden vergi kesiliyor. Sonra o parayı harcıyorsun. Mesela ekmek aldın diyelim.
Bir de insanlar ne kadar vergi verdiğini de bilmiyor.
O ekmeğin içinde de o vergi var.
Heh, yani hem ben ver çok çok fazla.
Dolaylı vergi çok Türkiye'de, evet.
Ya ben bir de birçok Türk halkı bunu çok sevmiyor ama ben mesela hastane, ne bileyim güvenlik, bu tür iş, bu tür şeylerin e, liberal politika, yani birazcık özel sektörde olması tarafındayım. Her şeyden vergi alınmaması tarafındayım.
Ya denetim ve gerekli şartlar varsa tabii ki de özelleştirmeyi savunabilirsin ama sadece beş tane müteahhite özelleştireceksen, özelleştirdiğin zaman milletin bilmem neyine koyacağım diyenlerin eline vereceksen, onlar da milletin bilmem neresine koymaya devam edecekse bu iş içinde bir sıkıntı vardır.
Ya onlara da gerek yok tabii.
Böyle özelleştirmeye tabii ki karşıyız.
Ya burada mesela geçen Z- Zaten yani önemli olan denetim, denetimsizlik.
Vatandaşın itiraz ettiği o zaten yani. Denetimsizlik.
Hani ben liberal desem, komünizm desem veya herhangi bir şey, herhangi bir politikada denetim olmazsa hepsi çöp zaten. Her, herhangi bir şeyle alakalı değil, siyasi görüşle alakalı değil bu. Denetimin olması lazım. Benim babam mesela polis, annem vergi memuru. Ben memur çocuğuyum. Onların ikisi de emekli. Yani çalışmasalar onlar normal bir emekli maaşıyla geçirmek, onun üstüne çocuk e, bakmak çok zor, inanılmaz zor. Bunu ya- yapmak imkansız. Neden? Çünkü memur maaşı aldı, emekli maaşı dediğin şeyin içinden adamlar kendilerine bile pay alıyorlar yani. Adam emekli olmuş, adamın varisi al artık yani. Kaç yıl çalışmış, ondan bile pay alıyorlar yani.
Röportajımıza kısa bir ara verip sizlere bu videonun sponsoru olan Zen içeceklerini tanıtmak istiyorum. Fesleğen tohumu tanecikleriyle gazsız ve alkolsüz meyve aromalı Zen her çeşidinde size ayrı bir ferahlık katıyor. Mango, çilek karpuz, blueberry, ananas, kivi, çarkıfelek ve ejder meyveli çeşitleriyle ister perakende isterseniz de toptan satın almak için iletişim numaralarına videonun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Videomuza sponsor olduğu için Zen içeceklerine teşekkür eder, iyi seyirler dilerim.
Bunun olmaması lazım. Benim babam Halk T V'ye çıktı zamanında, yani bu e, emeklilerin üç bin altı yüz ek gösterge şeyi vardı, belki biliyorsunuzdur. E, Tayyip Erdoğan'ın seçim vaadiydi.
Seçim vaadiydi. E, seçim vaadinde vermedi. Uzun zaman sonra babamın uzun uğraşları sonunda ve polis emeklilerinin e, uzun uğraşları sonunda verdi ki bu uğraşların sonucunda Ankara'da e, büyük bir miting yapıldı ve bu mitingde joplandılar polisler. Polisler tarafından joplandı. Komik bir olay ama yani bunların olması çok içler acısı. Hani Türkiye gibi bir yerde bunların olması çok saçma. Daha yeni yirmi dokuz Ekim'de.
Kaç kişinin gönlü kırıldı mesela orada sence? Değil mi? Yani düşünsene, emekli oluyorsun, yerine bir memur bırakıyorsun polis olarak.
Yani tabii tabii.
O polis geliyor. Sonra sen hakkını savunmaya gittiğinde yerine koyduğun polis gelip seni jopluyor.
O aslında o polisin de çok şeyi yok. Hani yanlı polisler tabii ki var. Ama çoğu polis polislerin de yapacağı bir şey yok. Çünkü o joplamasa tabii o joplamasa yukarıdan binip birisi gelip diyecek ki sen neden bunu yapmıyorsun deyip onu meslekten ihraç edecek.
Görev neyse onu veriyor.
Yani mesleği kötü kullananlar da var veya yanlı olup cebine atanlar da var.
Peki milleti yani artık birbirimize kırdırmaya kadar geldi bu durum. Peki ne olacak sence bundan sonra?
Ya şimdi birbirimize kırdırmak derken mesela en yakın örnek Kürt sorunu diyorlar. İşte başörtüsü sorunu diyorlar. Bence bu tamamen siyasi oyunlar. Hani bence bu milletin aynen bence bu milletin hiçbir sorunu yok.
Gündem değiştirme ben.
Yani ben çıkıp bu yoldan geçen bir Kürt'e sen yani ırkçılık ya olmuyor. Yani gidin Amerika'ya bakın, adam şey siyahileri vuruyorlar yani. Asıl asıl sorun orada yani.
Şu an herhangi bir e, ırkçılık ya da dışlama yok şu anda.
Yok herhangi yok tamam, benim çok Kürt arkadaşım var.
Yani devlet hastanesine gittiğinizde ya da herhangi bir devlet memuru olma yolunda ya da herhangi bir devlet dairesinde sen Kürtsün şurada sıraya gir, sen bilmem nesin burada geç, orada ders al falan demiyorlar.
Herhangi bir şey, herhangi bir şekilde hiçbir ırkçılık veya başörtüsünden dolayı sorun yaşamıyorum. Aslında şöyle bir şey de var, şunu da kabul etmek lazım. Şimdi iyi de öldür hakkını yeme. Tayyip Erdoğan zamanında başörtüsü sorunu, ben yani benim annem de başörtülüydü. Ben çocukken havuzlara gidiyorduk. Havuza girmemize izin vermiyordu annemin e, haşamalı olduğundan dolayı, yani başörtüsünün mayosu haşama deniliyor. İzin verilmiyordu. Ama Tayyip Erdoğan buna izin verdi. Oradan bir ivmeyi yakaladı. Şimdi aynı ivmeyi tekrar yapmak istiyor ama böyle bir sorun yok şu an. Hani herhangi bir sorun olmuyorlar. Sadece gündemi değiştirmeye çalışıyorlar.
O zamanlar yapılan hatalar, o zaman yapılan engellemeler vesaire o zamanki insanlar sormuş hesabını veya sormamış artık neyse. O zaman da kaldı. Şu anki mevcut sorunları vesaire biz konuşuyoruz mesela vatandaşla. Ee, geçinemediği halde herhangi bir sorun yok, biz tekrar destekleyeceğiz diyorlar. Mesela senin gönlünde yatan bir lider var mı?
Ee, aslında evet.
yedi ay sonra bir seçim var, sen de oy kullanacaksın.
Evet ya aslında e, tamamen şu an genel sorun ekonomiden dolayı olduğu için yani ben şu an Türkiye'nin ekonomi dışında çok bir sorun olduğunu düşünemiyorum. Denetim ve e, birkaç şey dışında. Ama en büyük şey ekonomi. Hani bunu kimse reddedemez bence de. E, ekonomiden dolayı Ali Babacan diyorum. Çünkü iki bin on üçte Türkiye'nin e, zirve ekonomi seviyesinde ekonomi bakanı Ali Babacan'dı.
Ali Babacan'a vermeyi düşünüyorum ama aday inşallah olmaz. Çünkü aday olursa oylar, oylar bölünür. Oylar bölünürse de bizim için sorun olur. Yani ne olursa olsun aynen aynen.
Yani Millet İttifakı mı olsun diyorsun?
Yani
Peki sence ekonominin dışında başka bir sorun yok dedin ya. Mesela adalet sistemi, hukuk sistemi, eğitim sistemi, sağlık, ne bileyim mülteci sorunu.
tabii tabii. Ya bunlar işte ekonomiye bağlı olduğunu düşünüyorum ben. Mesela mülteci şimdi şöyle anlatayım.
Abi ekonomi çözülürse bunların hepsi çözülür mü?
Ee, ekon- mesela mültecilerden bahsettik değil mi? Mülteciler eğer onlara gerekli şartlar verilirse ve onlardan faydalanabilecek bir şekilde yapabilirsek, herkes medeni şekilde bunlar olanabilirse, refah seviyesi yükselirse ekonomiyle beraber ivme alır zaten. Hani e, örnek verecek olursak atıyorum denetim dedik. Ekonomi eğer iyi olursa zaten ekonomi iyi olmuşsa denetim vardır demektir ortamda. Neden? Çünkü e, bir insan atıyorum A ve B firması var. Ben gidip A firmasından alıyorum. B firmasından almıyorsam A firması o işini daha iyi yapıyordur. Veya e, fiyatı daha ucuzdur, kalite oranı yüksektir. A firması ne yapıyordur? Mültecileri çalıştırmak yerine daha kaliteli insanlar çalıştırıyordur. Örnek veriyorum. E, gidip mültecileri sigortası çalışmıyordur veya iş yani e, nasıl anlatayım? İşçi gidip A firmasında çalışıyorsa B firmasında çalışmıyorsa A firması ona daha fazla olanak gösteriyordur. Daha fazla yardımcı oluyordur. Yani bence her şeyin ekonomiye dayalı olduğunu düşünüyorum. Ben ekonomi iyi olursa e, her şey daha iyi olur düşünüyorum. Yani liberal politikanın da zaten şeyi bu. Ana görüşü bu.
Peki sence eğitim şu an iyi gidiyor mu? Bunun ekonomiyle bir alakası yok çünkü.
Ya şimdi şöyle eee, birçok arkadaşım Work and Travel programıyla Amerika'ya gitti. Ve onlardan da duyduğum kadarıyla, internetten de baktığım kadarıyla herkes şunu söylüyor. Amerika'da olsun, yurt dışındaki birçok yer olsun, herkes gerçekten Türkiye'deki öğrencilere göre çok cahil. Hani inanılmaz cahil diyorlar. Hani ben bunun ne kadar doğru olup ne kadar yanlış olduğunu biraz bakmak istedim ama gerçekten de öyle yani. Mesela atıyorum bir vlog izliyorum YouTube'dan. Herhangi bir yurt dışında yaşayan bir adamın vlogunu izliyorum. Adama genel kültür sorusu soruyor. Adam bunu cevap veremiyor. Hani adamın kendi savaşlarını ya Finlandiya tabii ya şimdi şöyle Finlandiya dediğimiz
Ya siz Finlandiya'da bir milletvekilinin ismini sorun, hiçbirini bilmez. Çünkü adamın siyasetle, siyasetçiyle işi yok.
işi yok ki. İşi yok. Adam hayatını yaşıyor.
Bizdekiler her gün televizyonda <laughs> O yüzden mecburen takip etmek zorunda kalıyoruz.
<laughs> Değil mi? Ya burada beş yaşında çocuk beş yaşında çocuk gelip diyor ki ekonomi kötü, ekonomi kötü diye bağırıyor.
O çocuk niye ekonomi kötü diyor biliyor musun?
Neden neden?
Çünkü bugün bugün gidiyor diyelim ki okulun kantinine bir şey alıyor, tost alıyor on sekiz lira.
Oyuncak alamıyor.
Bir sonraki gün gidiyor yirmi iki lira diyor tan kantinci. Çocuk diyor ki benim tostum niye zamlandı diyor. Onu düşünmeye başlıyor çocuk.
Değil mi? Evet.
<laughs>
O yüzden bizim yaşlarımızda bunları düşünmek istemiyorum.
Ya daha bu yaşta enflasyon ödüyor mecburen.
Ya ben neden şu an mesela Kadıköy'de değilim? Neden gezmiyorum? Neden şu an mesela çalışmak zorundayım bu yaşta?
Ya senin yaşındaki akranlarının yurt dışında biliyorsun iki bin sekiz on model de olsa bir Audi'si var altında mesela.
Ben tabii Arabası var. Tabii tabii.
Honda çekebiliyor adam rahat rahat altına. Babası alıp verebiliyor. Al oğlum gez diyor mesela.
Yaş günü hediyesi olarak verebiliyorlar ama bizde bunlar yok.
Tabii canım yani.
Bizde bunların olmasını
Senin baban şimdi Şahin verebilir mi altına? Şahin bak Şahin. Uçan teneke.
ya e, şöyle diyeyim <laughs> bir- bir- yani ve tabii ki bir birikim olmazsa hayatta veremez. Yani yıllarca çalışmışlar adamlar sonuçta ama hani insanların birikim olmayan insanlar ne yapacak? Hani
Mesela beş aylık maaşını sana şey yapsa ne araba alabilir?
tabii abi ne yiyeceğiz, ne içeceğiz? Hadi arabayı aldık diyelim yani. Arabanın kaputunu söküp yiyeceğiz herhalde yani. Birazcık işte kemeri sıkın diyorlar. Kemer sıkılacak yer kalmadı artık da yani.
Genç lider genç lider deyip duruyorlar mesela sürekli. Senin var mı böyle gözlemlediğin genç bir lider?
Yani genç lider
Kim çıksın mesela Millet İttifakı'nın adayı olarak?
yani <laughs> Ali Babacan çıksa çok iyi olur da tabii ay- o da zor çünkü Ali Babacan'ın tüm Türkiye'nin desteklemesini ben sanmıyorum olabileceğini. Yani sadece e, düşünebilen insanlar Ali Babacan'ın iyi bir aday olduğunu düşüne görebiliyorlar. Çünkü adamın ekonomi bilgisi gerçekten çok iyi.
Sen Türkiye'nin çok büyük bir kısmını hakaret ettin şu an.
Ya ya ama ben bunu şö- ya ya estağfurullah da
Düşünemiyorlar dedin. Şimdi ben düşünemiyor muyum o zaman? Ben mesela Ali Babacan'ı herhangi bir e, adaylığını olabileceğini ben düşünmüyorum mesela.
ya estağfurullah da şimdi şöyle bir şey de var. Ee, bu adamın aldığı eğitim belli. Nerede şey yaptığı belli. Ha şey şey muhabbeti de var. Hani FETÖ muhabbetleri falan da var. Ee, tür- şey olimpiyatlarda yaptığı konuşmalar olsun.
Ben sana Ali Babacan'ın başarılı olmasının sebebini söyleyeyim mi? AK Parti'deydi o zaman. AK Parti ile beraberdi. AK Parti'nin elemanıydı. AK Parti sattı. Ona verdi. O da çevirdi. Dükkanı öyle çevirdiler yani. Dışarıdan gelen baba parasıyla dükkan çevirdiler.
Ya aslında o para hep iç- yani Türkiye'nin yükselmesinin sebebi o paranın Türkiye içinde olmasının sebebi. Hani yurt dışından herhangi bir alışveriş gerek yoktu. Sattı, evet doğru diyorsunuz. Birçok yer satıldı. Ama o para Türkiye'nin içinde kaldı.
Tamam, Türkiye'nin içinde kaldı. Fakat vatandaşa harcanmadı. Yine memura verildi. Bilmem işte e, garantili garantili yerlerin taahhütü ödendi, değil mi?
Ya zaten biz liberal olarak tabii
Köprüler, bir alt geçitler, tüneller, bunların taahhütü ödendi. Yani o yüzden ekonomi iyiymiş gibi durdu. Ama şimdi satacak bir şey kalmadı. Doğru mu? Özelleştirilecek hiçbir şey kalmadı. Son iki yıldır kıvranmalarının sebebi bu aslında.
işte keşke şey yapsalar yani.
Ekonominin kötü gidişatının sebebi de bu.
Ya keşke şimdi e, belki biliyorsunuzdur bilmiyorum. Besim Tibuk biliyorsunuzdur yüzde yüz gerçi yaşınızla itibaren. Besim Tibuk e, şöyle bir sözü var. Yani memurlar gerçekten yani bana kalsa bir gecede yüz bin memuru işten çıkarım diye bir laf var. Gerçekten böyle olsa çok iyi olur. Çünkü memurlar ya benim babam annem memur, teyzem memur, hepsi memur. Ben ona rağmen memurlar mesela gereksiz e, harcama olarak görüyorum. Vergi dairesine gidiyoruz. Beş tane masa var, bir tanesi dolu. Diğerleri arkada şey kağıt oynuyor. Dördü çıkmış sigara içiyor. Ne denetleyen var.
Senin annen de vergi dairesinde memurmuş. Bunu söyleme.
Yo bunu söylüyorum. Bunu anneme de söylüyorum. Annemler bana kızıyor ama ben doğru bildiğimi söylemekten çekinmem.
Sen gördün mü böyle bir şey?
Ya sağlık ocağına gidelim beraber mesela. Girin içeri biz
Vergi dairesinden örnek verdin. Sen vergi dairesinde böyle bir şey gördün mü?
yüzde yüz gördüm.
Ben gördüm.
Yüz gördüm ne demek ya? Gördün mü görmedin mi? E peki tamam. Gördüysen sıkıntı yok.
Gördüm. Ben mesela şundan örnek vereyim. Geçen de gittim de mesela yo, ehliyet aldım mesela.
Diğer türlü iftiraya girer o yüzden.
Bir sıra al- bir sıra alacağım. beş tane ve şey on tane vezne var. on veznenin ikisi dolu. Diğer diğerleri bir baktım arkada solid şey oynuyorlar. Bilgisayarda o kart oyunu oynuyorlar böyle. Ya böyle bir şey olmaz. Memurların çok fazla memur var yani. Neden memur? O memurların parasını kim veriyor? Adam işte o vermememiz lazım.
Sen ben veriyorum.
Bırakacaksın özel sektörü. Adamların ikisi arasında serbest piyasa olacak, yarış olacak. Neresi iyi olursa para oraya akacak.
Eyvallah kardeşim. Peki yorumladığın için teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Kendine iyi bak.
Ben teşekkür ederim. Sen de abi.
Hoşça kal. İyi akşamlar.
Eyvallah. İyi akşamlar.
Eyvallah.